Ece, Korece mi saymak istiyorsun, Türkçe mi, İngilizce mi, ne yapmak istiyorsan şöyle bir beşten geriye say çekeyim.
Beşe kadar sayayım. Hana, hana, bir, 둘, iki, 셋, üç, dört, dört, 다섯, beş, çek.
Gürses Görkem. Gürses Görkem'e çıkıyor.
Sincap'a çıkmadı.
Gürses Görkem burada mısın şu anda? Gürses Görkem. Evet, e, çekilişimizi bitirdik. Üzerimizden bir yük kalktı. E, bir dostumuza, iki aylık Prime abonemize e, maalesef.
Şimdi girdi kapıdan, çok şaşkınım. Nasıl gelebildim bunca yolu sen kargoylan kaybolursun diye öyle korktum. Tahta sandalyeme kıyamadım. Kargoylan geldin işte karşımdasın evet. Ya çıkarsa içinden bir yumurta sepet. Öyle korktum güvenemedim. Ya hıya ya kaka ya şaka biliyorsun bu kargodan ötürü ömrümdeki ilk ödülü açarken sıkıyorum büzüğümü. Boğaç tuttu sözü alamıyorum gözü unutamam dünü alışamaz götüm. Her gün masa başı iş. Boğaç kanka biliyon. İş iş. Akşam açsam Twitch. Klipten yemeden linç.
Güle güle otur. E, koltuğun gelince senden bir ricam var sadece.
Boğaç Zio Gaming'de
Yapmak zorunda değilsin. Koltuğun gelince bizim Discord'umuzda şöyle bir, bir fotoğrafını at be. Ha? Bir mutlu olalım görünce. Şöyle bir koltukla ye falan gibisinden bir şeyini atalım. Vay, kim abone oldu bak. Bu arada Boğaç jilet gibisin. Ece sen de çok güzelsin. Seviyorum sizi. Seversin tabii. Kazandın koltuğu. Allah Allah. Bundan sonra beni hiç unutma Gürses Gürkem. Görkem. Kral ikili tam Ece ile senin gibi. Bu arada Gürses Gürke, Görkem'i görüyorum. Bizden başka bir çekilişi kazanmıştı. E, yeter kardeşim. Yeter, her çekilişi sen mi kazanacaksın? Gürses Gürkem. Görkem. Gürkem diye bir isim yok Boğaç. Kendine gel ya. İnanılmaz.